Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gel Resul.
Evet. Üçümüz.
Bugün ormana gidiyoruz.
Aha, ormana gideceğiz. Ama üçümüz de olabilir.
Hadi gidelim. Şampuru.
Ya neyse. Hadi siz de devam et.
Yerim. Kuş yerim. Mangal pişiririz.
Evet. Koşun.
Hadi gidelim. Abi gidiyoruz. Götüreceğiz. Tamam.
Evet.
Şey mangal.
Lan zey obanın zeytini kopartmayın ha.
Evet arkadaşlar, Chucky burada olabilir.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, burada olabilir. Ormandayız.
Burada
Ormanda.
Lan orada! Orada!
Şampur. Şampur.
Lan Chucky! Chucky burada! Eze kaçın!
İki tane şampur.
Kaçın lan! Lan arkadaşlar orada orada!
Nerede?
Lan lan burada o bu.
Oha.
Oğlum gitsin şuna bir şey söyleyin. Lan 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 arkadaşımızı bıçakladı. Hayır. Arkadaşlar bıçaklıyor arkadaşımızı. Arkadaşımız onu bıçaklıyor. Lan. Lan. Oğlum bu kim lan geliyor. Hayır. Ha, diğer arkadaşım da gitti. Ben kaçayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar lan.
Arkadaşlar beni de hayır. Bacaklarım.
Dövdü arkadaşlar. Şampurla Chucky geldi arkadaşlar.
Evet.
Ama Chucky tek başına geldi. Şampur arkadaydı.
Evet ya. Ama Şampur çok kötü koşuyor.
Bıçaklaydı.
Herkes rahatsız ediyor babuş.
Vallahi birader vallahi elimizi keser ha.
Evet ya.
Doğrar bizi.
Evet arkadaşlar.
Et gibi.
Bu arada videoyu bir dakikalığına durdur.
Pişiririz mangal gibi.
Dur bir susun lan. Bir durdurdum arkadaşlar çünkü bu video gerçek amaçlı değildir. Hadi videomuza devam edelim. Evet, ne oldu kanka?
Bilmiyorum abi. Öldürdü bizi ya. Evet ya, doğru.
Ya gelirse biz
Neyse arkadaşlar biz de bir videomuzun daha sonuna gelelim. Aa geliyor.
geliyor.
Geliyor.